Benim adım Halil Yanar, Hoşçalar Mahallesi'nde oturmaktayım. Şu anda yayladayız. Komşularla imece usulü koyunlarımızı bugün kırptık. Yani biz bu 20-25 senedir bu hayvancılıkla uğraşıyoruz. Yani gece gündüz bu işle uğraşıyoruz. Herkesin emeğini versin Allah'ım. Yani başka da yapacak bir şey yok. Koyunları da görüyorsunuz işte. Şu anda koyun kırptık. Kimsenin haberi yoktu. Yeni kuzu doğurmuş. Onu da gören yok. Yeni gördük. Allah herkese bol nasipler versin. Yani çilesi çok zor. Gece bu dağda gece ben koyun gidiyorum. Herkes evdeyken ben gece dağda geziyorum. Ama ekmek davası. Ama çalışmak zorundayız. Herkesin çalıştığına göre nasip etsin Allah'ım. Yani bu dağda işte duruyoruz. Güneş panelimiz falan var. İşte ışıklandırma oluyor. Televizyonumuz var. Çok sıkıntımız ve rahatız. Önceden çok çok rahatız. Çünkü iyi kötü bir arabamız var. Traktörümüz var. Güneş paneli, televizyonumuz var. Yani yolumuz iyi kötü var yani. Her an her yere ulaşabiliyor. Telefon da var. Hayat şartları öncekine bakarak biraz daha çok rahat yani. Ama önceden burada biz hayvanla gidiyorduk. 2 gün eşya gelmezdi. Şimdi telefon ediyorsun, anında eşya geliyor. Arabaya gidiyorsun, çarşıya varıyorsun. 2 dakika sonra buraya geliyorsun. Allah herkese ne diyeyim, sağlık, sıhhat versin. Allah devlete, millete zeval vermesin.
Kaç yıldır bu işi yaptınız söyle?
22 senedir ben 14 yaşından beri babamınla beraber yapıyorum da 22 sene, 25 senedir kendi başıma yapıyorum. Yani yapmak zorundayım. Civarçoluk okuttum. Ama okuttuk işte, onlar da bir işe sahip olamadılar. Hepsi üniversite okudu. Üç çocuğum var. Allah'a emanet. İkisi kız, ikizler, oğlan tek. Ya biz de bunlarla bu yaşta, 60 yaşımız 60 oldu. 60 gün daha çalıştık yani bunu yapma elimizde senet yok. Ama Allah bir gücümüz bir yettiği güne kadar yapacağız bu işi yani.
Şu anda ikiz kuzular daha bunlar doğalı 10 dakika oluyor.
Evet.
Annelerini emiyorlar.
Yani evet.
Çok ilginç. Hayatımda ilk defa böyle bir şeyle karşılaşıyorum.
Yani işte.
Halil abi, kuzu, koyun kendi kendine doğuyor değil mi?
Kendi kendine işte bunlar doğmuş da bak kendi kendine doğmuş. Genelde yardım ettiğimiz oluyor.
Ölüm olayı oluyor mu doğumlarda?
Oluyor tabii ki. Şimdi şu anda üç tane kuzu öldü bak bir anda.
He.
Şurada bir koyun, üçü var, ikinci kuzuyu doğurdu.
Tamam.
Ama o hayvan başka koyundan kuzu iki tane kuzu almış. 300 kuzulardan iki tanesini almış.
He.
Yani istekli hayvan alıyor yani. Bazıları almaz.
Tamam.
Bazı kendi kuzusunu almaz.
Evet.
Bazısı da yabancı kuzu gidebilir yani.
Tamam abi.
Böyle hayvan.
Evet, kırkımdakilere yemek ikramı da yapılıyor.
Abi bayramda yiyemez.
Halil abi, kesene bereket. Her şey çok güzeldi.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Yoğurdu, en çok yoğurdu çok beğendim.
Buyur.
En çok yoğurdu sevdim diyorum.
Ha, buraya yoğurdu
güzel olur hocam.
Yoğurt, bir dakika ben yedim de. Yoğurt koyun yoğurdu değil mi?
Evet.
Çok güzelmiş.
Afiyet olsun.
Yapanın eline sağlık. Çok güzel yapmış.
Helva uzatın bu yana, helva uzatın.
Helva yiyecek.
Amin.
Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi atamana ve sekana ve cealena minel muslimin. Nimeti celilullah, bereketi halilullah, şefaat eyle ya Resulallah. Amin. Bu hanelerden, bu sofralardan gelmişlerin, geçmişlerin ruhu için, bakide kalanların sağlık ve selametlikleri için, sofralarımızın bereketi için, Allah rızası için, Allahümme zid ve la tenkus bi hürmetil Fatiha.
Ha, yeni daha işte az önce mi doğdu?
Daha şimdi biz gören yok yani, yeni doğmuş.
Allah Allah, çok ilginç ya.
Evet.
Vay be.
Senin şansın bunlar bak.
Evet.
Bunlar ikinci kuzu.
He, tamam.
İlk kuzudan sattık, bunun iki tane daha var önceden. Bu sefer bu sene dört kuzu veriyor bu koyun bak.
Dört kuzu.
Evet.
Halil abi, bunlar ikiz mi şimdi?
İkiz kardeş bunlar şimdi.
He, vay be.
Bak işlemiyor ha bak.
Çok... Evet. Ya daha 5-10 dakika önce değil mi?
Daha işte göremez, niye görüyoruz da bak doğmuş bak 40 haberimiz yoktu.
Evet. Evet evet. Biz de yemek yerken doğmuş.
Ya biz yemek yerken doğurmuş ha bak görülüyoruz yani. Daha Bu koyun güzün doğurdu.
Evet evet. Evet. Evet.
Şu koyun.
He.
Üçüncü, ikinci bu da üç taneymiş. Üçü de öldü.
He.
Yerine başka kuzular almış. İki tane daha kuzu almış.
Tamam.